Aha artık ya. Allah. Ya yürü git ya. Vallahi billahi yürü git birader. Oy konsola bak. Şurada şurada şurada. Ay düştüm. Hadi çıkartalım bakalım. Nerede bu? Şimdi böyle yap, iptal et diyor. üç tane al. Öyle mi yapıyorlar? Tamam. Normal gidiyorum o zaman. Şöyle bir basayım, bir lastikleri bir yansın. Uh-oh. Tamam, buralar önemli değil zaten kanka da. Şimdi çık dokuz tane al diyorlar.
Ahmet! Bak düşme ha!
Çıkıp dokuz tane alabiliriz. Tamam, hadi bir daha basalım. Bunlar önemli değil zaten de yüz yirmiler falan. Şimdi bizi şöyle dörde kadar getirip dörtten bir artı iki çaksa çok güzel. Bunlar burada yesin zaten.
Akıyor bu akşam maşallah.
Çok güzel. Böyle bir bir devam. bir bir devam. Burada da bir gitme. Kırmızı ver. Tüh gitti. Şu anda ne harcadık? Bayağı harcadık. beşteyken bir anda artı üç atsa o zaman çete çekiliş
Aynen aynen. Aynen.
yaparım. Şimdi bu kırmızılar can yakıyor artık. Artık her kırmızı bir K üzeri. Artık her kırmızı bir K üzeri. Şimdi beşe geldik. Yetmez ha almaya. Ben size diyeyim.
Sıkıntı yok. Bir atmaması
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
lazım. Hadi P U B G Mobile. Gene sıkıntı yok. Ama bir atmaması lazım. Hadi be P U B G Mobile. Yapabiliriz biz bu işi. Mustafa için. Tüm chat için. Verdin ikiyi. Bir at. Battık. Battık. U C bile yetmez yani. Dik. Tekte attı mı? Tekte. Atmadı. Tekte. Hadi. Hadi şimdi at. Uğraştırma bizi. Abi çok uğraştırdı ya. Vallahi çok uğraştırdı. otuz K'ya tek kart aldık ya. Lan bari git. iki at da bari. Tek attı ya. Yok. otuz K harcadık da bir araca. Bir araca otuz K harcadık.
Dolandırıldım la. Va, para gitti la.
Vallahi bir araca otuz K harcadık. Şimdi şu karttan iki tane alalım şuradan. Aha. Lan ne oldu? Ama kafam gitti. Zaten bir tane var ya. Şimdi iki tane araç alacağız. Hangisini alacağız? Şunu alacağız. Bir tane aldık. Hmm. Yok abi istemiyorum. Bir tane aldık. Bir tane de evet hediye gönderiyoruz. Oy. Oy. Bir tane de hediye gönderdik. Bak. Aha artı iki attı. Allah seni kahretmesin. Allah billahi ya. Abi şaka gibi ya. otuz K para harcattı bana ya.
Ya yürü git ya. Vallahi billahi yürü git birader.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Ah. Ah. Uç. Hadi lan gidecek. İnanıyorum ya. Hadi lan. Hadi lan. He gidecek gidecek. otuz K U C'ye bastım lan. Daha ne basayım, yeter yani. Nerede bu? Burada. Tamam.
Geliyor geliyor geliyor.
Oy. Mustafa şuradaki silahı alayım dur da ne olur ne olmaz.
O ne? Al abi bu ne ya?
Arabamız yarım kalmasın.
Ay. Öldürme mesajı. Of.
Öldürme mesajı güzel. Ee, evlere adamlar iniyor lan. İki kişi indi, üç kişi indi. Mermimiz az, ateş etmiyorum.
Abi çok kalabalık burası. <laughs> Ne yapalım abi?
Ee, silah alalım bir yerden.
Yine mi oynayalım gezelim mi? <laughs>
<laughs> Silah alalım bir yerden.
Olur. Kişi var abi şurada. Üst katta. Tamam.
Araba geldi, kafa atıyor.
Tamam çok güzel.
Bir araba daha getirdim. Hadi.
O zaman şey yapalım.
Var. Tamam.
Awesome. Awesome. Help!
Bir yapalım.
Please recall me. Help! Awesome.
Benim leşim çekmiş lan.
Awesome.
Ben bizimkileri çağırıp geliyorum hemen abi.
Tabi tabi.
I'm recalling a teammate.
Allah Allah.
Thanks. Thank you.
Araba geldi abi. Tamam.
Awesome.
Oy, şu gördünüz mü? Gördünüz mü? Benim Scar'lim çok güzel ya. Bence çok güzel abi. Bunun üstünde Scar yok bence ya.
Allah.
Ya hayır kalma orada ha.
Bundan loot alalım.
beş altı kart ya. Kara ne diyorsun sen ya?
Adam var abi önümüzde.
beş altı kart ne ya? Headshot yedi. Dur la dur, nereye gidiyorsun?
Burada duracağım. Abi araba çizik.
Ha, arabaya ateş etmesinler ya.
Mermi hiç. Aynen. Direkt çatıya alıyorum abi.
Al al, kafa geldi.
Aldım. Araba da geldi buraya. Başka bir araba daha geldi. Oo.
Ne yaptım? Gördünüz mü?
Bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden.
Ne yaptım gördünüz mü? Uykumuz geldi ama yani.
Bir saniye yayın tekrarına bak. Abi üç kişi mi aldın sen orada?
Ban.
<laughs> Banditleri.
<laughs> Ban yükleniyor. Adam var.
Helal. Aa, başka araba geldi arkamdan.
Awesome.
Bunun benzini bitecek ya.
Arabaya ateş etme. Arabaya niye ateş ediyorsun? Canıma bak.
Ya
Awesome.
bak mermi izi var. <laughs> Daha jelatinini sökmemiştim ben bu araba.
<laughs> Canıma bak canıma. Gidiyorduk valla.
Almışlar mı?
Hmm.
Aa göremedim.
Allah Allah.
Bunun tekerine vurdu. Lan nasıl yaptı onu?
Yo, tekerler sağlam.
Yok abi arka sağ tekerlek gidik.
Aa evet.
Nasıl denk getirdim be kanka?
Aa bu da tek, tek mermide patlıyor muymuş ya? Aracın hiç hasarı yok. Nasıl patladı acaba? Gene de iyi gidiyor Mustafa.
Vallahi gidiyor.
Watch out!
Şurada abi.
Dur dur ona tavatçım.
Bir de burada.
Watch out!
Can çok az.
Watch out! Help!
Abi yapma.
Döndü arkasını.
Öldü.
Yok be, kötü olacak bir şey yok. Aşağıdan geliyor, aşağıdan aşağıdan aşağıdan. Eline sağlık.